Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte yeni karakter Jackie'yi soruyoruz arkadaşlar Akinatör'e. Bakalım bilecek mi? Başlıyoruz. Karakterin Türkiye'den mi? Türkiye'den değil. Hayır. Karakterin bir savaşçı mı? Evet. Karakterin bir kadın mı? Evet. Do- Arkadaşlar internet. Karakterin mor saçlı mı? Saçı gözükmüyor. Hayır. Karakterin bir hayvanla bağlantısı var mı? Hayır. Sarı saçlı mı? Saçı gözükmüyor. Hayır. Karakterin doğaüstü hız- hızlı mı? Doğaüstü hızlı mı? Herhalde. Karakterin Brawl Stars'la ilgili... Evet. Sürekli kırmızı mı giyiyor? Aynen. Hızlı koşar mı? Herhalde yani. Evet. Kask takıyor. Vallahi biliyor ha. Saçı yani bilmiyorum. Evet, şapka. Mühendis. Mühendis aynen. Evet. Oha, bildi. Arkadaşlar bildi. Nasıl? Daha çıkmayan karakteri bildi. Bir tane daha vardı. Onun adını bilmiyorum, unuttum yani. Onu geçelim arkadaşlar. Doğru bildi ya. Yuh. Tekrar oyna. Bu sefer ne seçelim arkadaşlar? Y B J diyelim. Karakter, karakter değil. Bir dakika, buradan bir çıkalım. Sağ ol. Hayır, sağ ol. Yok yok. Hayır. Tanımıyor. Evet, Türkiye'de yaşıyor. TikTok çekiyor mu? TikTok çekmiyor da. Birilerinden TikTok videosu bakıyor. Herhalde derim. Evet. Hayır, almadı. Meryem Can çekti mi? Çekmedi ya. Hayır, yapmadı hiç. Saçları kıvırcık değil. Oyun videosu çekiyor mu? Evet. Hayır. Çocuk mu? Hayır. Sarışın mı? Hayır. P U B G oyuncusu mu? Hayır. Yok. Yok. Hayır. Değil.
Yok yapar. Hayır. Hayır. Var. Hayır. Hayır. Evet. Uzun saçlı mı? Evet. Hayır. Yani. Karakterin evet oynuyor. Y B C deme. Ya git işine, nereden biliyorsun? Telefonumu dinliyorsun. Bu sefer şey diyeceğim bunu. Bir dakika. Bakacağım internetten. Şey diyeceğim, adı neydi? Berat. Berat Ali Yılmaz. Tekrar oyna. Karakter evet. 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 Sinema sakalı ve bağı yok. on beş yaşında diye biliyorum ama aynen. Evet. Evet. Hayır. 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 Berat Ali. Evet. Hayır. Evet çocuk. Hayır. Karakterin iki isimli mi? Evet. Hayır. Evet büyük. Berat diyecek. Ya git ya git. Nereden biliyorsun? Harbi. Kendimi söylesem bilirim acaba yani. Bilemez. Şey sorayım. Azat Nebu'yu soracağım. Onu da bilecek mi acaba? Karakterin kadın mı? Herhalde. YouTube'dan mı? Evet. Abonesi bir milyondan fazla mı? Hayır ya. Evet büyük. Evet var. Ben ne bileyim ama. Karakterin bilmiyorum yani. Herhalde. Herhalde. Hayır. Bilmiyorum. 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 Bunu bilemeyecek. Oha la, yaklaştı aslında. Bu sefer arkadaşlar hiç bilemeyeceği bir şey diyeceğim. Ne desem? Oyun dışından sorsun. Falcao'yu bilebilecek mi acaba? Galatasaraylı olanlar bilir zaten. Hayır değil. Hayır değil. Evet. Hayır. kırk yaşından büyük olamaz. Hayır değil. Yo nereden biliyor? Hayır.
Oynamadı. Hayır, değil. Evet, oynadı. Arda Turan diyecektim bunu deseydim. Hayır. Küçük mü? Hayır. Evet. Evet. Adı yabancı mı? Aynen. Karakterin zenci mi? Hayır. Hayır. Karakterin kel mi? Falcao kel mi la? Değil ya. Saçı var ya. Aynen saçı var. Hayır. Var. Alman mı? Falcao Kolombiyalıymış la. Hayır. Falcao deme. Oha! Yanlış bilgiler verdiğim halde doğru bildi la. Bekle ya. bin dokuz yüz beş yılında Galatasaray ilk on bire. Bunu da bilirse yani ben. Cevap. Hayır. Lan Beşiktaş'ın kadrosu çıktı. Arkadaşlar ben burada durdurayım. Uzayabilir. Beyler bu sefer sormak istediğim şey atıcı Clash Royale'den bilenler vardır. Dün çekmiştim videosunu. Arkadaşlar şimdi onu söyleyeceğim. Bunu da bilirse yani helal olsun. Denemeyeceğim. Gerek yok. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Erkek mi? Erkek gibi ama ben ne bileyim, hayır. Hayır. Hayır, tanımıyor. Hayır değil. Hayır yok. Hayır yok. Çizgi hayır yok. Karakterin kötü mü? Herhalde. Evet, oyun karakteri. Karakterin saçı var mı? Hayır. Buradan bilebilir. Hayır. Korku türünden mi? Herhalde. Yok, okulda çalışıyor aynen. Karakterin beyaz mı? Mavi gibi. Hayır, değil. Değil. Minecraft'ta mı? Hayır. Karakterin savaşır mı? Evet. Ya bak nasıl biliyorsun sen ya? Karakterin küçük mü? Hayır. Kılıç kullanır mı? Hayır. Metal bir zırh, zırhı var mı? Hayır. Uçabilir mi? Hayır. Bak karakterin mor mu? Ma? Herhalde yani. Gri. Aynen ma. Herhalde. Taştan mı? Aynen taş.
Golem. Aa, bilemedi. Bilemedi. Atıcı dedim. Hayır, bilemedin. Devam edelim. Evet. Atıcı. Hayır. Dört ayak üstünde mi? O golem. Golem. Atıcı. Heh. Karakterin dev mi? Dev desem dev diyecek. Hayır. Yaratık mı? Evet. Mor bir dili var mı? Dilini göstermiyor, bilmiyorum. Yeşil renkte mi? Hayır. Derisi var mı? Her şeyin bir derisi vardır. Lan. Evet yani. Hayır. Hayır. Etmiyor. Karakterin kupla giyiniyor mu? Hayır. Karakterin dört ayaklı mı? Hayır. Uzayda bulundu mu? Karakterin göbekli mi? Yok, göbeği yok. Kulakları var mı? Evet. Karakterin atışlarında evet. Atıcı diyecek. Aynen bildi. Öyle sorular soruyor ki yani. Bilmesi yani kolay oluyor. Arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Bak, on like istiyorum. on like gelsin. Güzel bir video fikri var aklımda, yapacağım. Hepinize bay bay arkadaşlar. kırk abone olalım, güzel olur. Hepinize bay bay arkadaşlar, bay bay.